İsmail Bey'le şöyle devam etmek istiyorum. İsmail Bey bilmiyorum evet. duydunuz mu bu konuyu konuşurken Bahçeli'den de bahsetmişken bugün e, Nagehan Alçı bir yazı yazmış. Suriye'de ismini Devlet Bahçeli'nin koyduğu yeni hayat partisi kuruluyormuş. Düşünün yani Bahçeli Suriye'nin Fatih'i olmuştu zaten biliyorsunuz. Çünkü bilgeliler ve öngörülü bir isim olarak Suriye'de neler yaşanacağını öngörmüştü. Bizi de aydınlatmıştı ama anlaşılmamıştı. Sonra anlaşıldı. Şimdi de Suriye'deki siyasetin herhalde Fatih'i olma yolunda ki isim babası olduğu bir parti kuruluyormuş. Bu detayı da ben vermek isterim. Belki siz hani o cepheden de bilgi alıyorsunuz duymuşsunuzdur doğru mudur değil midir ama... Bahçelide Gezi Parkı üzerinden bir konuşma yaptı ve sokağa çıkın da görelim. O zaman boyunuzun ölçüsünü alırsınız dercesine bir açıklama ama Müsavat Dervişoğlu bunun büyük bir oyun olduğunu söylüyor bu tarz açıklamaların ve gezinin tekrar gündeme getirilmesinin. Kime katılıyorsunuz? Yani burada ne demem, ne demek istiyorlar? Bahçeli öngörülü bir isim olarak neyi görmemizi istiyor da Müsavat Bey bunu oyun olarak yorumluyor. Siz nasıl bakıyorsunuz? Çünkü her iki cepheye de yakın olduğunuzu biliyorum, tanıdığınızı biliyorum. Haliyle size böyle sormak istedim. Teşekkür ederim. Ee... Ben bugün çok rahatsızdım, grip oldum. O yüzden çok odaklanamadım. Programa mesajlar geliyor uyuma diye arkadaşlardan bunu açıklama ihtiyaç duydum. Biraz bir da bir de yorgunsunuz, gibi. yol yorgunusunuz tabii uzun bir gezi yaptınız. de var. E, yok yorgun değildim. 3-4 gün oldu geleli ama yine geçmiş de tabii yorgunluk da sayılabilir. Geçmiş olsun. Şimdi, evet şimdi yani e, bunların saçmalıkları üzerinden Gündem gündemi onlar belirleyip biz de o gündemlerin peşinden gitmeyi çok doğru bulmamakla beraber Sayın Bahçeli'nin e, sokağa çıkın görelim tahriki e, Sayın Bakanım'ın söylediğinden önce bence şunu söylüyor. Bunlar istiyorlar bir gezi daha olsun da şöyle şöyle işte cezaevleri biliyorsunuz dolu şu anda. Yani şeyini en çok aşmış. Herhalde. Hepsi dolu evet ve 150 bin kişi de cezasını çekmek için müracaat etmiş. Yer olmadığı için onları da şey yapıyorlar. O yüzden bir infaz indirimiyle bir kısmi af hazırlıkları var. MHP'ye taslağı hazırlamış, AKP'ye vermiş ama onu da MHP'de çok etkili birinden dinledim. Şimdi burada... Çok önemli bir şey söylediniz. O, çok özür dilerim. MHP taslağı hazırlamış bir kısmi af yolda diyorsunuz öyle mi? Ne evet, kadar zaman... Onu, e, ben Silivri'den aradım. O e, önemli e, çok önemli. MHP'de 3-5 isimden biri. Aradım. Gen genel dedim, başkan ben, yardımcılarından mı şu an aktif? Tabii tabii. Genel başkan yardımcılarından da. Şimdi dedim ki e, ya ben Silivri'deyim. Ümit Özdağ ziyarete geldim. Yani bu ayıpla nasıl yaşıyorsunuz duruyorsunuz? şeklinde bir, birkaç intizar ettikten sonra e, cezaevinden bahsi açıldı. Dedi ki başkanım gerçekten e, cezaevleri çok dolu. İstihaba hattını doldurmuş. 150 binde bekleyen cezaevine girecek insan var. Bundan dolayı yasa teklifini hazırladık. E, bir infaz indirimiyle e, AKP'ye sunduk. Artık e, top onlarda muhtemelen önümüzdeki ay diliminde böyle bir şeyin hazırlıkları var. Bunu bu şekilde anlattı bana. Şimdi şimdi burada esas şey şu, bahse konu şu, şey şu, Türkiye'de suçları çoğaltarak bir affın ve bir takım ne yapacaklarsa APO üzerinden ona meşruiyet oluşturmak ve kamuoyunda tepkileri farklı noktalara çekmek daha çok zihinleri bulandırmak ve bu kaostan e, esas e, yapmak istedikleri projelendirdikleri kafaların arkasındaki o gizli ajandaları da yürürlüğe koyacakları kanaatindeyim. Ha bunlar nedir derseniz tabii ki müşahhas olarak şunu biliyorum diyemem ama yani hepimizin bir öngörüsü var, analizi var.